YKS 2024 tayfa MSÜ Milli Savunma Üniversitesi sınav başvuruları bugün itibariyle başladı. Başvuru nasıl yapılır, sınav ücreti nasıl ödenir videolarını yükledik. Yine aynı şekilde YKS başvurularında sonrası tercih dönemi, üniversite kayıtları, yurt, burs başvuruları tüm detaylar uygulamalı anlatımlarla bu kanalda olacak. Evet, kılavuzda en çok dikkat çeken şeylerden bir tanesi sınav başvuru ücreti sevgili arkadaşlar. Büyük şok yaşattı adaylar üzerinde. Çünkü MSÜ'nün arkasından YKS olacak. Aynı zam tarifesi YKS için de uygulanacağını düşünürsek bayağı sağlam rakamlar ortaya çıkıyor. 295 lira sınav başvuru ücreti 295 lira olarak belirlenmiş ki geçen yıl bu rakam 130 liraydı. Ama geçen yıl zam yapılmamıştı tabii ki. Bir önceki 2022'nin sınav ücreti geçerliydi. Ama geçen yıldan bu yıla yaklaşık %125'lik bir artış söz konusu. YKS sınav ücreti bir oturum için 115 liraydı geçen yıl. İki oturuma katılınıyor genelde. 230 TL idi. İki sınav için, yani TYT ve AYT'den katılım için 230 lira vermiştik. Bunu da %125 artırırsak 600 lira gibi bir rakama denk geliyor. Matematiğim çok iyi değildir, kusura bakmayın. Yani o civarlarda olur. Şimdiden para biriktirmeye başlasanız iyi olur. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.